Merhaba arkadaşlar, Taha Gökçeoğlu kanalına hoş geldiniz. Bunu ne çekiyoruz hemen söylüyorum. Annemle penaltı challenge. O zaman hadi videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar. Evet. Sence kim kazanacak? Kazanan ödül var mı?
Lan ne kadar olmazsan söyle.
Ne kadar? <laughs> Başlıyoruz. Taş, kağıt, makas. Hadi Taha.
Hadi Taha.
Tamam, gol. Bende sıra. Sence kim yenecek?
Şampiyon belli. İkinciyi belirleyin.
Hazır mısın Taha? Geliyor bak. 1-0. 1-0. 1-0. 1-0. Bekle. Tamam hadi.
1-1.
Gol. Başlıyorum.
Başla. 1-1.
Duyulmuyor.
Arkadaşlar ben yıllardır bu futbol oynuyorum. Antrenman da yapıyorum bu maçı. Bu penaltıyı sizin için yaptım.
Michael Schumacher gibisin aynen.
Bir dahakinde atacağım.
Sayıyor musun? Bir ses.
1-1.
1-1.
Güzel bir kurtarış.
Bu sizin için.
Bekle, bekle. Hazır olalım bir bekle. Tamam.
Görüşürüz.
Şimdi sıra bende. Güzel bir gol atacağım şimdi. Ya.
<laughs> Harikaydı.
Köşe.
<laughs>
Amacım köşeye vurup Taha'yı oraya, Taha'nın oraya yetişmesini sağlamak ama taktik maktik bitti yani.
Bak bir tane şimdi
Taktik işe yaramadı.
gizli güç şimdi bir tane atsın da sen gör.
Hazır mısın?
Ötelendi.
Ben hazırım. Onu babam attı.
Hadi.
Atayım mı?
Bekle, topu koy birazcık dur ondan sonra.
Zaten bekliyorum.
2-1.
Çok hızlı vuruyor. Ben zaten nasıl kurtarayım ki onu? Yani sert vuruyor. Korkuyorum acıtacak diye canımı.
Sana sen.
2-1 mi?
2-1 evet.
Abi.
Atıyorum atıyorum.
2-2.
Kolalar neyle?
Bu gol seyirciler.
Bekle. Hadi sen orada sen. Hadi.
Bu gol.
3-2. 3-2.
<laughs> Hareket yapıyor bana, görüyorsun değil mi?
3-3. O kadar hızlıydı ki şutun şeyini göremedik.
Hadi ta. Daha duran topu tutamıyor. Kalkmış bana gol atmaya çalışıyor. Yavaş vur ta. Abartma.
Bunu da yemezsin ya. Daha bu benim için hiçbir şey olmadı. Kurtarayım derken şurası yaralı. Bak sektirecek ya. Ben sektireyim.
<laughs> 1, 2, 3, na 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 var yani. Hep aynı yere atıyorum. Hiç kaç kaç oldu? Yok, 4.
3-3. 4-3 oldu.
Hadi.
Bu gol Kadir için.
Kadir kim?
Benim PUBG arkadaşım. Arkadaşlar bu gol Kadir için, bu benim PUBG Mobile'de oynadığım bir arkadaşım, bir de sınıf arkadaşım bu.
Kadir ya.
Ha.
Kadir yorum yaptı bize.
Efsane Kadir.
Deli Kadir Bülent.
Çok açılıyorsun Taha'cığım.
Hadi.
Kadir intihar etti.
Kadir, diğer gol senin için.
Bir dahakine atarsan yine aynı şeyi söylersin. O atmış olurum. Orayı kurtar. Atıyorum. Atıyorum. Atıyorum.
Atabilirsin.
<laughs> Geliyor bak, gelmekte olan. Oh! <laughs>
Fileleri deldi.
Golün golünü attım arkadaşlar. Kaleye attım, delikten dışarı çıktı. <laughs> Golün golü çarpı 2 yapar bence.
Kadir ben PUBG Mobile'de oynadığım bir arkadaşım, bir de sınıf arkadaşım. Bu gol senin için geliyor, yorum yap.
Sonra yani
4-4.
Attı mı?
4 oldu.
Kaç kaç?
4-4.
4-4.
Kaçar tane çekişiyorsunuz?
Onda biter.
Onda biter.
Evet. Kazanan kolayı ısmarlar.
Tamam.
<laughs> En son arkadaşınla kapanış yapabiliriz. Atıyorum sana, hazır mısın? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız. Kurtardı mı?
Sağının yerlere yatması Flash TV oyuncusu.
Yanar. 5 dakika daha müsaade et, ondan sonra geçecek kadar.
Hadi Taha, hadi hadi. Sayılmaz bence gol.
Gol olmadı, gol olmadı zaten.
Ha?
Gol olmadı.
Bence de olmalı.
Ama şu çizginin üstüne git.
Dış ses. Senin için bu gol.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Anne, ama şu çizginin üstüne gitti, girseydi gol olurdu.
Hadi geliyor. Baban için atıyorum. Taha. Baban için atıyorum. Geliyor. Bak geliyor. Dua mı ediyor? Ne yapıyor? Olduğu yerde kalsaydı bile gol olmazdı yani.
6 6-5.
<laughs>
Gel şimdi gel.
Taha hatim indiriyor şu an. Tartışma.
Taha'cığım 6-4 oldu. Hadi.
Böyle yapacaksın.
6 <laughs> 6-5.
Bak bak bak. Annem kaleci olursa.
İpini bağla, ipini.
Geliyor. Geliyor.
7-5. 7-5.
Kim yedi?
Sen?
Ben.
Tabii.
Ben.
7-6.
7-6.
Evet.
Kıran kırana bir maç oluyor arkadaşlar.
Başa baş gidiyor. Kıran kırana.
Hadi hadi. Tipe bak ya. Kaç oldu ta?
8 6.
Dur bir dakika. Durdurma. Kaç kaç canım?
8-6.
<laughs> Ne hile var.
Anne kolayla künefe ısmarla.
Bakılır.
Tamam mı?
Oyunun başında sadece kola dedim. Onu da bence dış ses ısmarlar.
Tamam, onu da sen ısmarlayacaksın bana. Kola bizden sana.
Allah <laughs> üstü sizde kalsın ya, tamam.
Sen de künefe senin.
Hadi.
Olmaz.
Bu gidişle sen ısmarlayacaksın Taha, öyle görünüyor.
Aynen öyle. Taha ısmarlıyor künefelere.
Evet.
Hadi getir Taha. Artistik hareketler yaptık ya bir de.
Atan kazanıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Olmadı. Yok. Kaçtaydım?
8-7.
8-7 nasıl atan kazanıyor?
İşte 9 olacak.
<laughs> Atan kazanıyor olmuyor. Onda oluyor.
Tamam hadi bakalım.
Bir tane.
Atan kazanıyor diye sen bunu atarsan gol değil.
Değil mi?
Değil tabii, direğe çarptı. Taha şimdi bir avantaj yakaladı, evet.
Olmadı.
Çizgiyi geçti.
Hayır geçmedi ya. Baksana. Para falan mı aldın Taha'dan? Hı?
Rüşvet dönüyor. <laughs>
Hı?
Çizgiyi geçti.
Sattınız mı ya? Sattınız mı?
Çizgiyi geçti.
Hayır, sayılmaz. Adaletli ol, doğruyu söyle.
8 8 7.
Ha. 8-7. Geliyor. Geliyor.
8 7.
Ha at hadi sen at. Atabiliyor musun? Hadi 1, 2, 3.
8 8. 8 8.
8-8. Daha düzgün at. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor gelmekte olan.
9-8.
9-8. 9-8 var.
Taha atarsa atan kazanıyor olacak.
Atamazsa atamıyor.
Atamazsa künefeyi ısmarlıyor.
Künefe sende, kola bende.
Ben ilgilendirmez. 9.
Aa!
9-9.
Atmadı ki direkt.
Direğe mi çarptı?
Evet.
Neyse. Var yok burada şu an. Göremiyoruz o pozisyonu. <laughs>
Var yok oldu.
Hadi bakalım.
Atıyorum. Giriyor muyum kadraja?
Girdin şu an.
Tamam.
Uzak oluyor ama öyle oluyor işte. Şu an iyi.
Kaç?
10'a 9 oluyor işte böyle. 10'a 9 oldu.
Hayır, deminki sayılmadı ya. 8-9'du.
Tamam, o zaman 9-9 oldu.
Tam 9-9.
Atan kazanıyor şu an.
Geliyorum, vereceğim işte.
Hareketi göremedik. Tekrar tekrar.
Bir gol de Çınar içinde. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kazanan benim. Buna yıllarımı verdim.
<laughs>
Kaç yılını verdiniz?
Kaç yılını verdiniz?
Bayağı oldu.
Kaç yılınızı verdiniz olmalıydı.
<laughs>
Geçen seneden beri.
<laughs> Sene geçen sene. <laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bye.
Geliyor. Geliyor geliyor. Son 2, 3, 4.